Merhaba sevgili yarışseverler, yirmi iki Haziran Ankara programıyla karşınızdayım. Bugün İstanbul'da fena sonuçlar almadık. Hemen İstanbul'u sizler için irdeleyelim sevgili dostlar. Kurgu bankolarımız oturmadı ancak analiz olarak başarılı bir yorum olduğunu söyleyebiliriz. Birinci koşuda sizlere ikilisiyle birlikte Magic, Magic Fluid'u önerdik. Oklahoma üçüncü sırada önerdiğimiz, Gold Power'da ikinci sırada önerdiğimiz Safkan'dı. Egetay favori Safkan ama kalabalık tuttuk. Başaydın'da vardı, Gülağa'da vardı. Gele gele en favorisi kazandı. Rüzgar Kızı'nı çok cazip konumda olan Safkan'ı yüzde dört A G F'siyle üç at içerisinde sizlere önerdik. E, Cool Star'la bizim atımız olan bugün sentetikte iyi koşamayan İstanbul Light'ı ayırdık. E, Captain Fantastic çıktığı gibi potalayabileceğini zikrettik. Ön tarafta fazla pres yemedi. O da e, bizim favorimiz olan Mekefa ile direndi ki onun rakiplerinden biriydi. E, bugün Kapris'e ön tarafta Aferdita çok fazla baskı yapmayınca ben biraz baskı bekliyordum ki rakiplerinden biriydi zaten Berkalp'in yarış kendi temposunda gitti. Bu sebeple Berkalp da gerilerde kantarmada boğuldu sevgili dostlar. E, son aya geldiğimizde önerdiğimiz safkanlardan e, favori safkanımız ilk rakibi olan Kocakaya idaresindeki Sfendon'la fotoya girdi sevgili dostlar. Evet, Elazığ'da da fena gitmiyoruz. Son ayağa kalan dostlarımız var. Hemen yarına bakalım sevgili dostlar. Yarın Ankara'da çok zorlu bir program var. E, cazip bir program aynı zamanda. Hemen buradan açalım. İkinci altılı ganyanı sizlerle paylaşacağım. Saatler on beş otuzu gösterdiğinde program başlayacak. üç yaş Araplara ait bin üç yüz çimde koşulacak. Bu tip yarışların ne kadar zorlu olduğunu biliyoruz. Ee, sağ tarafta zaten totolara bakıyorsunuz. Bir kez koşan var, sıfır çeken var, ilk kez koşan var. E, kumda koşup e, çime çıkacak olan var. Tabii ki belli, belli bir takım doneleri okuyacağız. Ben Kaysbert Azimli diyeceğim. E, Kraft kızıyla e, kardeş e, Merkür'üm diyeceğim. İlk çim yarışı başarılı olan Yeni Hükümdar ve Aşk Rüzgarı üç, altı, on, on bir sonra sıralama. İkinci aya geldiğimizde sevgili dostlar bu koşuda üç tane safkanı öncelikle ayıracağım. Bunlardan Efkarlı Efe ön tarafta tabii ki önde gidecek iki tane Hafyan ve Memoa gibi rakibi var ama onları sert temposuyla ayırabilir. Yanına ben yine Kaysbert, Kaisenberg'le Sprinter Hattat'ı bir iki dokuzu ayıralım, sonra sıralama. Üçüncü aya geldiğimizde bu koşunun zorluğu da sevgili dostlar kısakların, İngiliz kısaklarının birçoğunun tamamına yakını neredeyse Uzun mesafe ilk kez çıkacak olması, bu sebeple uzun argümanlarımız olmadığı için orta mesafedeki yani genel performanslarını ve pedikleriyle yola çıkacağız. Bunlara baktığımızda son bin beş yüzü bir otuz dörtlük derecesini grubun en iyi performansı olarak gördüğüm grup bir galibi Spencer'la neden kardeş Skipper diyeceğim. Çıktığı gibi bitirebilecek Golden Sixty son bin dört yüz kum yarışını yirmi yedi içinde bitirdi. Temposunu uzun mesafeye yayabilir ve Siempre, Panther Ray gibi kalitelerle kardeş Potniye Teron. sekiz arkası iki yedi, çok sürpriz beş dört. Dördüncü aya geldiğimizde sevgili dostlar yine bu koşunun daha hemen zorluğunu şöyle açıklayayım. E, safkanların ilk bin iki yüz çim yarışları, daha doğrusu son yarışları hep ağır çim koşullarında koşuldu. Yarın pist koşulları nasıl olur bilmez ama biraz daha kuru olacaktır. Bu sebeple e, ters sonuçlar gelişebilir ancak ben Resne diyeceğim. Vedat Abiş idaresinde e, ön tarafta gidecek iki tane süratli safkan var. Bau, Bau, e, Bauhabali ve God of War. Bunların arkasında kalıp yarışı kazanabilir. Resne ve diğerleri olarak koşuyu ayırıyorum. Beşinci aya geldiğimizde bu koşuda maiden koşu. üç tane safka, dört tane safkanı ben ayırmayacağım. Ee, iyi formlu Kaysbert yavruları Keyfo, Gölyanı, e, kumda grubun en iyi performanslarını e, elde etmiş olan Munzur ve çimi kuru bulursa İstanbul'da bin iki yüz içinde bir yirmisi var Taşucu. altı on bir yedi dokuz sonra sıralama. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde sevgili dostlar bu koşuda zorlu bir koşu. Yarın e, gerçekten de bence beşli ganyan yapmak daha mantıklı. Adalı Bey'i, Taşpınar, Can Emre, Şahkayra tarafından ön taraf paylaşılacak. Ben son bin dört yüz çim yarışını otuz iki ile bitiren Habbe diyeceğim. Toydemir'e kürleri diyeceğim. Son yarışında mister Win'i geçerek önemli bir sürprize imza atan Mili Bey ve Gökkara. üç dört üç dört on bir kürleri on dört iki çok sürprizde bir altı. Evet, kurgumuz da bu şekilde sevgili dostlar. Cazip banko adayları önerdim. dördüncü ayak beş, üçüncü ayak sekiz. Bunun dışındaki oy kurgular zor. Ee, sağlam bankoların da zorluklarını anlattım. Farklı kurgular, farklı bankolarda tercihleyebilirsiniz sevgili dostlar. Bazı koşullar, programlar vardır. E, pas geçilebilir. Bazı programlar vardır. E, beşli ganyan yaparsın vesaire vesaire. Takdir tasarruf sizlerin. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.